Merhaba, ben Hasan Bey İlkokulu dört A sınıf öğrencisi Begüm. Zeka oyunları bana sabırlı olmayı, farklı boyutta düşünebilmeyi ve dikkatli olmayı öğretti. Zeka oyunları ile hem öğrendik hem de arkadaşlarımızla birlikte sınıfta eğlenceli vakit geçirdik. Biz zeka oyunlarını dört yıldır oynuyoruz. Benim Zekam Benim Oyunum projesine katılabildiğimiz için öğretmenime çok teşekkür ederim.
Ben Halil Yasin İlkokulu öğrencisi Dorukcan. Akıl ve zeka oyunları sayesinde eğlenerek öğrenmeyi, akıl yürütmeyi, stratejik düşünmeyi, etkili karar vermeyi öğrendim. Zeka oyunlarıyla ders çalışırken ve öğretmenimi dinlerken daha fazla konsantre olmaya başladım. Merak duygum arttı. Araştırma çalışmalarımı zevkle yapmaya başladım. Bir de zamanla yarışıp dikkatlice karar vermeyi, azimle başarabileceğimi öğrendim. Benim Zekam, Benim Oyunum projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Öğretmenime de emeklerinden dolayı teşekkür ederim.
Benim Zekam, Benim Oyunum projesi eğlenceli ve keyif vericiydi. Bana pes etmeyeceğimi ve düşünmeden hareket etmeyeceğimi kazandırdı. Boş vakitlerimizde ka- kardeşimle birlikte değerlendirebiliyoruz. Daha önce görmediğimiz oyunları görüyoruz, görüyoruz ve öğreniyoruz. Bu benim zekamın daha çok artmasını sağlıyor. Önceden daha fazla internette vakit geçirirken şimdi kardeşimle daha verimli ve güzel bir, bir vakit geçirebiliyoruz. Bu projede olduğum için çok mutluyum. Bizi bu projeye seçen öğretmenimize çok teşekkür ediyorum.